15 Temmuz darbe girişiminde rolü olup olmadığı tartışılan isimlerin başında Hava Kuvvetleri eski komutanı Akın Öztürk geliyor. Öztürk'le ilgili dönemin Ankara Kazan Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Ceylan mahkemede tanıklık yaptı. Ceylan ifadesinde Akın Öztürk'ü o gece evine kafasına kask takarak ve motosiklet kullanarak gittiğini gördüğünü belirtti. Peki gerçekten de Ahmet Ceylan'ın gördüğü motosikletli kasklı kişi Akın Öztürk müydü? Ahmet Ceylan'ın mahkemedeki ifadeleri kafaları karıştırdı. Öztürk'ün avukatı Ayten İzmirli, Ceylan'a kaskı varken nasıl tanıyabildiniz diye sordu. Mahkeme başkanı araya girerek Ceylan'ın ifadesini düzeltmek istedi. Kasklı olanı değil, ona yol veren kişinin Akın Öztürk olduğunu söyletmeye çalıştı. Avukatsa başkana Ceylan'ın tanıklık ifadesinde kasklı olan için Akın Öztürk dediğini gösterdi. Ceylan avukatı doğruladı ve kasklı olarak gördüğü kişinin Akın Öztürk olduğunu yineledi. Ancak ilerleyen sorularda Ceylan emin olduğu ifadelerini değiştirerek olabilir şeklinde çelişkili cümleler kullandı. Görgü tanıkları ve kendi ifadesi de dikkate alındığında Akın Öztürk'ün Akıncı'ya yedek şoförüyle gittiği anlaşılıyor. Dönüşte ise tüm rehinelerin kurtarılmasının ardından dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Yaşar Güler'le aynı arabaya binerek önlerinde polis eskortuyla Akıncı'dan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na gittiği biliniyor. Dönemin Kazan Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Ceylan'ın Akın Öztürk'ü darbe gecesi kasklı motosikletli olduğu halde tanıdım dediği ifadesi gerçeği yansıtmıyor.